Kaç çeşit saydım demin biliyor musunuz? Buradaki toplam farklı türdeki, e, sebze sayısını, yenilebilir ot sayısını. Yani on altı çeşit saydım. on altı az mı arkadaşlar? Yani hem görsel olarak sizi mutlu ediyor, hem dediğim gibi çok güzel bir hobi, hem de bir işe yarıyor. Yani ektiğiniz, diktiğiniz şey bir işe yarıyor, bir iş görüyor. Bunları size biraz sonra göstereceğim. Ondan sonra da malzemeler ne gerekiyor bu düzeneyi kurmak için malzemelerden bahsedeceğim. Ondan sonra da teker teker işte fidelerin nasıl dikileceği, tohumların nasıl ekileceğine dair bilgiler vereceğim. Toprağın nasıl hazırlanacağına dair bilgiler vereceğim sizlere. Ee, dediğim gibi niyetliyseniz bir an evvel başlayın gerçekten. Ve hem mutlu olacaksınız, hem karnınız doyacak, hem de dediğim gibi muhteşem bir acil durum planı. Yani sadece bir hobi değil, muhteşem bir acil durum planı. Gel kaç buraya. Evet. Sizi Ponçik'le tanıştırayım. Sizi Ponçik'le tanıştırayım. Allah'ım şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> O kadar tatlı bir şey. O kadar tatlı bir şey ki. Bir de böyle kozmik sesler çıkarıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu güzel bitkileri teker teker tanıtayım. Sonra da zaten diğer videolarda bunların nasıl ekilip dikildiğini size bir bir anlatacağım. Dediğim gibi kimisi tohumdan ekildi, e, kimisi fideden dikildi. Şimdi gelelim bir bir tanıtmaya. Bunu bana üretici tere olarak verdi. Fakat bence bu dereotu, yani bana çok dereotu gibi geldi. Daha önceden de hiç dereotu ve tereyi saksıda yetiştirmemiştim. O yüzden, e, tam olarak filizlerini tanıyamıyorum ama bu bana çok dereotu gibi geldi biraz çıktıktan sonra. Bunu da dereotu olarak verdi ve sanırım bu tere. Tam tersini yazmış. Yani tohumların içerisine azar azar verip atmıştı. Bakalım birazcık daha çıksın ama yani bakar mısınız arkadaşlar? Böyle büyük bir ihtimalle karıştırdı. Şimdi bu saksı niye böyle kırık? Bu arada sevgili kediler buradan benim balkona atlamaya çalışırken bunu kırmışlar. Ben de bunu böyle takmamıştım. Demire geçirmemiştim. Şu, e, tabanı bu kaidede duruyordu. Siz gelin devirin. Bunun içerisindeki bütün tohumlar, her şey böyle yere saçılıp savurmuştu. O zaman da, e, tohumu ekmiştim.
Ee, ve şey aldım olduğu gibi geri koydum. Ama o kadar arsız ki arkadaşlar, bakar mısınız? Yani altı üstü karıştı, kimisi altta kaldı, kimisi üstte kaldı. Hiç umurunda bile gelmedi. Bir güzel yetişmiş. Çıkıyor böyle buradan. Tersli düzlü de olsa bir yolunu bulup çıkıyor yani. Burası da, buradan da kökler çıkmış bu arada. Saksı hala işlevsel. Kullanmaya devam ediyorum. Dediğim gibi bu da bence, yani bakar mısınız? Resmen dereotu. Evet, bunu seviyorum. Marketten aldığım e, rokalar köklüydü. Ben de o kökleri birazcık suya koydum. Baktım canlandılar hemen. Ondan sonra aldım buraya. Bir kap da bulamadım. Böyle anneanneler gibi resmen hani eski bir peynir kabına <laughs> o anda. Ee, çocuklar getirmişti. Kahvaltıyı bitirdik. Koskoca peyniri de bitirdik. Kabını da mis gibi kullandık vallahi. Evet, burada fesleğenim ve reyhanım var. Ee, bu altta da bu arada bir sığınmacı iş gibi adeta e, rokadan fırlayan bir tohum yetişmiş. Bunu geri yerine koymak istiyorum ama köküne zarar verir miyim acaba? Roka zaten coştu. Arkadaşlar coştu şöyle, yani çok yanlış tabii. Bu şu anda ben bu bitkileri alıp başka bir yere şaşırtmam lazım ama ellemiyorum. Böyle görsel olarak da hoşuma gidiyor. Bunu aldığım, tohumu aldığım yerdeki daha önce kullandığım tohumlar böyle biraz fos çıktı. Tamam mı? O yüzden e, hatta bir deneme için aldığım bir tohum fos çıkınca ben de dedim ki ya yine bu rokayı bana verdi ama tohumlar birazcık fos çıkabilir. O yüzden böyle Allah ne verdiyse birazcık bol bol savurdum. Derken gayet güzel tuttu mu? Hepsi çıktı mı? Şimdi bunlar böyle yukarıda güzel görünüyorlar ama altta köklerde korkunç bir savaş var sevgili arkadaşlar. Korkunç bir rekabet var. Evet, bu da dediğim gibi kendisini dereotu zanneden bir tere bence. <laughs> Baksanıza şu şeyin, terenin şey yaprakları vardır ya, hani böyle yakından görünüyor mu bilmiyorum. Kırçıllı kırçıllı yaprakları vardır. Resmen o bile çıkmış yani. Yani resmen dereotu değil. Büyük bir ihtimalle bu işte dediğimiz gibi karıştı tere. Birkaç çeşit kekiğim var. Şu kekiklerin tür adlarını öğreneceğim aldığım yerden. Ama şunun daha keki olduğunu biliyorum. Çok da güzel. Aa, bakar mısınız şuradan? Ee, evet, üç çeşit de kekiğimiz var. Bir limon otum var. İki taneydi bunlar ama diğer limon otum da maalesef ben onu buraya şaşırtana kadar e, mefta oldu. Çok beklettim. Yani vaktim yok arkadaşlar. İlgilenebildiğim kadar ilgileniyorum ve mümkün olabildiği kadar hızlı ilgilenmeye çalıştığım halde yetişemedim. Bu arada gördüğümüz gibi ne kadar Ağzına kadar da doldursak toprak çöküyor. O yüzden, e, yani bol bol doldurun. E, zaten çökecektir. E, bunun toprağı da bakınız kökü de yüksekte kalmış. E, bu da top fesleğen limon otu gelecekti buraya, dediğim gibi top fesleğen de o zaman hazır saksım olmadığı için bunu yanına gördüm, gömdüm ama alacağım büyük bir ihtimalle. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu naneler de çok arsız. Yani bakar mısınız nasıl işgal etmişler alanı. O yüzden bu biberiyeyi buradan almayı düşünüyorum. Çünkü biraz sinmiş gibi, yani sinecek gibi ya da, e, gerçekten nane ile baş edemeyecek gibi. Şimdi şu maydanozdan bahsetmek istiyorum. Maydanoz çok nazlı. Daha önceden de belki duymuşsunuzdur. Gerçekten çok nazlı bir, e, yapısı var. E, bunu buraya şaşırttıktan sonra hani, şey, bu arada şaşırtma işlemini de size anlatayım güzelce. E, bu video bittikten sonra, şu bitkileri tanıttıktan sonra, şaşırttıktan sonra böyle bayağı bir şaşırdı bu. Bayağı bir yerine adapte oluncaya kadar birkaç gün böyle hiç ne büyüdü ne küçüldü. Bir dinledi toprağı, bir anladı. Ondan sonra da, e, şu anda mutlu ve büyümeye başladı. Ama size burada bir şey göstermek istiyorum. Şunların tatlışlığına bakar mısınız? Şunların tatlılığına bakar mısınız? Evet. Yakında size anlatacağım. Çin buğday çimi bu. Ee, buğday çimi nasıl kullanırsınız, ne yaparsınız? Zaten yeni bir seri <laughs> daha başlatıyorum bu arada. Müjde vermek isterim. Vegan beslenme serisi de yakında başlıyor sevgili arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şimdi size zerdeçalimi göstereyim önce, sonra zencefili göstereceğim. Çünkü zencefille ilgili bir açıklama yapacağım. Zerdeçalimizi koyduk, bekliyoruz. Zaten zerdeçal ve zencefil çok böyle uzun soluklu bir macera. Yani yaklaşık bir sene sonra belki de mürüvvetini göreceğimiz bir mevzuya da girdim ben bahçemde, e, balkonumda. O yüzden, e, anlatacağız şimdi. Yani o yüzden bekleyeceğiz. Buna sabır istiyor. <clears throat> E, zencefili de arkadaşlar saksıda hani toprak çöktü diye çok az bulduğum için dedim ki şu toprağı çıkarayım, çoğaltayım, bir daha yerine koyayım demeye kalmadan bakar mısınız toprağım ne hale geldi. Toprağım üst toprak, yani bahçenin üst toprağını kullandım. Torfla zenginleştirdim ama gerçekten kirli ve kireçli bir toprak. Bakın zaten kirli toprağın en büyük özelliklerinden biri. Bakın görüyor musun? Elimde sakız gibi arkadaşlar. Yani hani bundan çanak çömlek yapılır yahu. Bir çıkarttım, yerine sokamadım. Çünkü suyu yemişti. Ben de unuttum suladığımı. Çıkarttığımda zaten böyle, e, çamura döndü. Ondan sonra da yerine sokamadım. Şimdi biz bu toprağı açacağız. Tabii ki toprağımızı alıp atmayacağız. Toprağı iyileştireceğiz. Açacağız. Neyle açılır bu toprak? Aslında ben ilk başta bir kum karıştırmayı düşündüm ama açıkçası üşendim.
Ee, sizler kirli toprağı açmak için kum kullanabilirsiniz. Bunu bir bilin. Ee, deniz kumu kullanacaksınız. Onun suyunu iyice arıtmanız gerekiyor tabii ki. Bu arada gerçekten oyun hamuru ya. Bakar mısın şuna? Yani gerçekten oyun hamuru. Ondan sonra e, tabii ki perlit, strafor gibi bir takım maddeler karıştırabilirsiniz. Şimdi ben kompost yapımını da göstereceğim. Çünkü ne dedik? Önemli olan ekmek, dikmek değil, sürdürülebilir olmak dedik. Sürdürülebilirliğini sağlamak içerisinde e, evinizde e, sürdürülebilir olmasını sağlamak için de evinizdeki atıklardan size gübre yapmayı öğreteceğim. Bokashi kompostu nu güzelce anlatacağım. O yüzden yavaş yavaş bunu organik maddeyle besleyerek birazcık da gözenekli yapısını oluşturmak. Çünkü bu şu anda arkadaşlar çok sıkı. Bunun yani gözenekleri bakar mısınız? Birbirine çok yakın. O yüzden de e, bunu birazcık havalanmasını sağlamak için. Çünkü top, havalı toprak, <laughs> havalı toprak deyince de böyle birazcık şey oldu ama toprağın e, havalanması, hava ve su geçirgenliğinin olması gerçekten de çok önemli bir mevzu. O yüzden bunda gözenekli bir yapı oluşturmaya çalışacağız. Bunu organik maddeyle, kumla, perlitle açabilirsiniz. Sabır gerekiyor. Yavaş yavaş. Ondan sonra toprağınız iyileşecektir. Haydi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şaşırtma lafını çok kullandım. Dedim ki açıklayayım size. Tam böyle açıklamaya kalkarken bir ses başladı ki herhalde budama yapıyorlar. O yüzden ben de dedim ki şaşırtmayı size Kömür Türkan'la birlikte sunayım. Ee, şaşırtma işlemi şöyle bir şey. Bitkileri tohumdan bu viyolleri ekiyorsunuz. Onlar bir süre kök salıyorlar bir süre sonra ve tabii ki filizleniyorlar. Ondan sonra filizlendikten sonra, yeterince güçlendikten sonra da bunları alanlara şaşırtıyorsunuz. Yani bahçenize, bağa, saksıya, tarlaya, toprağa, belki başka daha büyük bir viyole, bazen birazcık buralarda yetiştikten sonra kökünün bir, bir miktar daha güçlenmesi gerekiyor. Ama mesela bu çok minik bir viyol. Bakın şöyle Kömür Türkan'ın yanına koyduğumda gördünüz mü? Bunun daha büyük bir viyole alınması gerekebiliyor. Bu viyoller, plastik viyoller genellikle bu şekildedir. Böyle kullanılır. İçinde de tohum e, gelişeceği için rengi de dikkat ederseniz siyah. Çünkü tohumlar güneş ışığı sevmezler. Ondan sonra toprak altındaki o hissi yaşatmak gerekir onlara her zaman. Karanlık, korunaklı, güvenli. Ee, ve bu viyoller ne kolaylığı sağlıyor tabii ki. Dediğimiz gibi tohum arazide, alanda eğer direkt olarak oraya hani daha güçlenmeden ekerseniz dış koşullara karşı çok daha savunmasız. Onları bir miktar buralarda güçlendirebiliyorsunuz. Bu kolaylığı sağlıyor. E tabii ki bir de üreticiye alıp diktiğinde müşterilere bunları rahatlıkla sunmak imkanı sağlıyor. Şaşırtma işleminin adı şaşırtma. Çünkü gerçekten de bitkiler bu ortamdan geçtikleri diğer ortama Geçtiklerinde bir şaşırıyorlar. Yani hani doğal olarak şaşırıyorlar. Bir adaptasyon süreci geçiriyorlar. Ben en son şaşırtmayı nerede bahsettim? Kömür.